Tarık? Burada mısın?
Buradayım.
Allah'ım <laughs> ne yaptılar bana böyle Tarık? Ay, hiç gözümü de açamadım. Nasıl görünüyorum acaba? <laughs> Aa, Tarık? Neler oluyor burada böyle bu evin hali ne?
Öğreneceksin. Ama önce...
<laughs> İnanamıyorum. <laughs>
Otur. Hanımefendi.
Sılam, hayatımın sonuna kadar birlikte olmak istediğim kadın. Sevgilim, sevdiğim. Ben aşkı ilk kez seninle tattım. Benimle bir ömür boyu mutluluğa, ömrümün her sabahını o güzel gözlerinle aydınlatmaya var mısın? Sılam, benimle evlenir misin?
Delisin sen. Biz evliyiz zaten.
Evet ama sana daha önce hiç evlenme teklif etmedim ki ben. Bundan sonra hiçbir şey eksik kalmayacak. Yaşayamadığımız ne kadar mutlu an varsa hepsini fazlasıyla telafi edeceğiz. Cevap ver hadi. Evliliğimizi gerçeğe dönüştürmeye, benimle bir ömür boyu mutlu olmaya, karım olmaya var mısın?
Evet. Tabii ki evet. Seninle bir ömür yaşamaya ve yaşlanmaya varım. Seni seviyorum Tarık.
Bundan sonra bu gözyaşları sadece ama sadece mutluluktan akacak. Artık benim ömrüm de, gönlüm de senin Sıla.
Biz birlikte yaşlanacağız. Birlikte öleceğiz. Ölüm bile ayıramayacak bizi.
Benim de bütün ömrüm senin. Ben zaten seni ilk tanıdığım andan beri seninim. Sen benim gözlerinde aşkı, sarılmalarında şefkati, sözlerinde tutkuyu tattığım adamsın.
Bugüne kadar boşuna yaşamışım ben. Seni tanıyana kadar ne istediğimi, gerçekte kim olduğumu anlayamamışım. Ama artık her şey değişti. Bundan sonra sadece senin için yaşayacağım ben. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok, yok da aklıma bir şey takıldı.
Teşekkür ederiz.
Nasıl olacak Tarık? Biz bugüne kadar herkesten gizledik evli olduğumuzu. Şimdi biz önceden evliydik dediğimizde onları kandırdığımızı sanacaklar, bizi suçlayacaklar.
Bizim bir suçumuz yok ki. Başlangıçta senin Ankara'ya gelmen, okuyabilmen için yapılan bir formaliteydi bu. Tamam. Ama sonra, sonra biz aşık olduk Sıla. Bu elimizde olan bir şey değildi ki. Eğer, eğer bu suçsa ben ikimiz için de cezasını çekmeye razıyım.
Ya kimse böyle düşünmezse? Ya bugüne kadar onlara oyun oynadığımızı sanarlarsa? Ya bizi kandırdınız, aldattınız derlerse?
Sen bunlara kafanı takma, tamam mı? Senin şu an düşünmen gereken yalnızca tek bir şey var. O da biziz. Aşkımız. Bak, bütün büyük aşklar zamanında hep zorluklarla sınanmıştır. Ama kazanan yine hep aşıklar olmuştur. Ben senin her zaman yanındayım. Her zaman.
Ee, te- telefonum çalıyor.
Kaldırımdan yürüsene, öldürtmek mi istiyorsun kendini?
Tarık'ı kaybettim. Ben zaten ölüyüm. İzin vermeyeceğim. Madem benim olmadın o kızın da olmayacaksın. Olmayacaksın. <laughs>